Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine Osmanlıca yazılmış bir kartpostal okuyacağım arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. WhatsApp kanalımızda açıldı. Bu belgeleri orada paylaşacağım. Paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan bu belgelere ulaşabilirsiniz. Bunun için lütfen WhatsApp kanalımıza yorumdaki, açıklamadaki daha doğrusu linke tıklayarak WhatsApp kanalımıza abone olabilir ve Osmanlıca paylaşımlarımızdan an be an haberdar olabilirsiniz. Peki hemen başlayalım. Arkadaşlar, muhterem hanım yengem diye başlıyor. Askerler vatanın müdafiidirler. Yani müdafaa edenleridir, müdafiidirler. Koruyucularıdır, savunucularıdır diyor arkadaşlar. Kesinlikle öyle. Askerlerimiz, polislerimiz öyle. Evet, muhterem hanım yengem, askerler vatanın müdafiidirler. Peki, biraz daha büyütelim. Bu müdafaa bazen kan ile temin edilir. Evet, değişmeyen kaide kural arkadaşlar tarihte. Bizler, ecdadımız bu vatanımızı kanla temin etmişler ve bize emanet bırakmışlar. Cenab-ı Hak kendilerinden ebediyen razı olsun. Peki, şu takdim ettiğim fotoğraftaki şekil vatanın müdafii askerleri ve bunların arasında da beni gösteriyor. Size tam askerlik hatırası diyor. Kardeşiniz ikinci muhtemelen ordu ya da fırka diye kodlamış. Burada artık imza var. Benim gibi imza atmış arkadaşlar. Sanki şık yazar gibi bir imza askerimiz yapmış. Ne zaman? Bandırma yazıyor arkadaşlar. Bandırmadan almış. 20 kaç bu? 24 değil, T'nin hemzesi 3 2 926. Yani 2 3 Şubat 1926 arkadaşlar. Birden okuyamadım. Peki, hızlı bir şekilde tekrar okuyalım. Muhterem hanım yengeme, askerler vatanın müdafiidirler. Bu müdafaa bazen kan ile temin edilir. Şu takdim ettiğim fotoğraftaki şekil vatanın müdafii askerleri ve bunların arasında da beni gösteriyor. Size tam askerlik hatırası kardeşiniz ikinci ordudan artık iki imza diyelim. Peki resim nerede? Resimde arkadaşlar nereye kayboldu? Çok net değil.
Bu arkadaşlar kahraman askerlerimiz 1926'da çekilmiş bir asker fotoğrafı. Böyle. Peki. Belgemizi bitirdik, okuduk. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu belgeyi dediğim gibi WhatsApp kanalımıza atacağım. Sizler de açıklamadaki WhatsApp kanalımızın linkine tıklayarak oraya abone olabilir ve paylaşımlarımızı arkadaşlar takip edebilirsiniz. Her YouTube'da sadece video paylaşabiliyoruz. Orada yer yer yazılar, ondan sonra Osmanlıca eğitimle ilgili her ne varsa arkadaşlar oraya Osmanlıca severlerin hizmetine sunuyoruz. Peki, teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.